Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı'nın yakışıklı, karizmatik oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni Instagram paylaşımları getirdik. İşte yakışıklı oyuncumuzun bugünkü paylaşımı. Alp Navruz Ada Masalı dizisinde daha çok sevilmeye başladı ve herkes onu Ayça Ayşin Turan'la çok yakıştırdı ve gerçek hayatta da onların aşk yaşamasını istiyorlar. Bakalım ilerleyen zamanlarda olaylar nasıl gelişecek? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.